E, bu ayı kutluyoruz mimarlar olarak. Mesleğimizi güzel bir şekilde gerçekleştirebilmek için, e, bize yakışır bir şekilde kentlerimizi oluşturabilmek için e, bu ayın önemini bu şekilde kutluyoruz. Çünkü dirençli topluluklar için mimarlık demek aslında planlanmış kentler e, ve doğru, teknik olarak bilgisi olan insanların inşa ettiği şehirler anlamına da geliyor. Son zamanlarda biliyorsunuz birçok salgın, deprem gibi sıkıntılar yaşadık. Bunlar hep teknik insanların sorumluluk alanlarının yeterli derecede tanınmamasından, bunlara uyulmamasından kaynaklanıyor. Umarız bu ay dolayısıyla bunu tekrar hatırlarız toplum olarak. Biz tabii ki her zaman bu bizim aklımızda. Bizler için her zaman mesleğimiz ön planda. Ee, bu vesileyle e, sizlerin mimarlık ayını, mimarlık haftasını, bizim için mimarlık yıllarını aslında e, kutluyorum. Ve meslekte otuz, kırk ve ellinci yılını e, dolduran meslektaşlarımızı plaketlerini verebilmek için yavaş yavaş sahneye çağırıyorum. Bu arada e, bu etkinliğe destek veren Bodrum Belediyesi başta olmak üzere M G K Alüminyum, e, Fatih Yapı, e, İbrahim Akkaya Gümüşlük e, Otel ve e, başka bir şeyimiz yok, sponsorumuz yok. Bunlara teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz tekrar. Umarım güzel bir akşam geçirirsiniz. Ayağınıza sağlık.
Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ee, ilk olarak otuzuncu yılını dolduran meslektaşlarımızla başlayacağız. otuzuncu yıl plaketini almak üzere Elif Türker'i ve plaketini takdim etmek üzere Gizem Esmer'i davet ediyorum. Elif Hanım kendisi aramızda yok galiba. Tamam. O zaman yine otuzuncu yıl plaketini almak üzere Reyhan Özer'i ve plaketini takdim etmek üzere Aslı Altıntaş'ı davet ediyorum. otuzuncu yıl plaketini almak üzere Suat Türköz'ü ve plaketini takdim etmek üzere Ayça Pehlivan'ı sahneye davet ediyorum.
otuzuncu yıl plaketini almak üzere Emine Güleç Sayu ve plaketini takdim etmek üzere Ahmet Türkal'ı sahneye davet ediyorum. otuzuncu yıl plaketini almak üzere Hatice Gül Öngören'i ve plaketini takdim etmek üzere Beste Bakçek'i davet ediyorum. Hatice Hanım burada mıyız? <laughs> Evet. Şimdi kırkıncı yıla geçtik. kırkıncı yıl plaketini almak üzere Sedat Bora Güler ve plaketini takdim etmek üzere Deniz Öztürk'ü davet ediyorum. Sedat Bey, <laughs> yok musunuz? Devam ediyoruz. kırkıncı yıl plaketini almak üzere Mehmet Adil Fırat ve plaketini takdim etmek üzere Gizem Esmer'i sahneye davet ediyorum. Göndermeyelim. kırkıncı yıl plaketini almak üzere Perihan Hoşer ve plaketini takdim etmek üzere Gizem Esmer'i. Özel isteği var. Perihan Hanım'ın özel isteği var. Bak.
Ay ben bu mikrofonu alıyorum çünkü kırk yıl. <laughs> Bir şeyler söylemek hakkım değil mi? Evet. Çünkü Gizem'e bir teşekkür etmek istiyorum. Başkan olarak evet bize, evet hepimize e, eşitliğin, sosyalleşmenin, sevginin, paylaşmanın, özverinin en güzelini sende yaşadım Gizem. Sana teşekkür ediyorum ve tüm oda arkadaşlarım hepiniz o kadar özelsiniz ki hepinize nice yıllar diliyorum. kırk yıl çok uzun bir yıl ama kendi mesleğimin ekmeğini yiyorum ve teşekkür ediyorum yukarıya.
kırkıncı yıl plaketini almak üzere Fikri Mehmet Çağkan'ı ve plaketini vermek üzere Aslı Aslıntaş'ı davet ediyorum.
İnşallah bir kırk daha koy. yetmiş razıyız. yetmiş havada gidersin. Yok yok seksen.
kırkıncı yıl plaketini almak üzere Can Çelik Yüreği ve plaketini takdim etmek üzere Tamer Mandalinci'yi sahneye davet ediyorum.
Can Bey burada mı? Can Bey burada değil.
Can Bey.
Kıymetli meslektaşlarım, değerli meslek üstadlarım, bugün aranızda Bodrum Belediye Başkan Vekili olarak bulunmaktan dolayı son derece onur ve şeref duydum. Hepiniz mesleğinde otuz, kırk ve ellinci yılı dolduran üstadlarımızın plaket aldığı güne hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. İnşallah biz de sizlerin meslektaşları olarak ileride mesleğimizin otuzuncu, kırkıncı ve ellinci yıllarında böyle değerli, böyle güzel organizasyonlarda buluşup böyle kıymetli hediyeler alırız diye niyetimi e, belirtiyorum sizlere. Mimar Odamıza da bu etkinliği yaptığı için ve biz mimarları, meslektaşlarımızı bir araya getirdiği için çok teşekkür ediyoruz. Biz belediyemiz olarak bütün meslek odalarıyla beraber işbirliği içinde böyle güzel organizasyonlar yapmaya devam ettik ve devam edeceğiz. Hepinizin tekrardan ayaklarına sağlık diliyorum. Afiyet olsun, iyi eğlenceler diyorum hepinize.
kırkıncı yıl plaketini almak üzere Mualla Sarı ve plaketini vermek üzere <laughs> Tamer Bey'i sahneye davet ediyorum. Mualla Hanım. Göndermeyeceğiz Tamer Bey. <laughs> kırkıncı yıl plaketini almak üzere Mehmet Salih Çalışır ve plaketini takdim etmek üzere Tamer Mandalinci'yi davet ediyorum. Mehmet Salih Çalışır. kırkıncı yıl plaketini almak üzere Hamza Yavuz Kanat'ı sahneye davet ediyoruz. Hamza Bey. kırkıncı yıl plaketini almak üzere Ahmet Şendil'i sahneye davet ediyoruz. Lütfen Ahmet Bey siz burada olun. kırkıncı yıl plaketini almak üzere Ahmet Arkoç'u sahneye davet ediyoruz. Oley! Evet, kırkıncı yıl plaketini almak üzere Mesut Ekici'yi sahneye davet ediyorum. Benim için de çok önemli bir <laughs> abimdir. O yüzden ben vereceğim.
Plaketi, dur, plaketini vereceğiz.
Plakette bir karışıklık oldu.
Hayır,
Canım başkanım.
Evet.
Mesut Ekici plaketiniz yok.
Yok. Hayır var. Abi kırkıncı yıla Nazara geldi. Nazar.
Yani o kadar yer.
Evet, var tabii ki, olmaz mı? Şöyle geçin. Daha güzel.
Nice yıllara.
kırkıncı yıl plaketini almak üzere Ahmet İdirligili ve plaketini vermek üzere Elif Aytaç'ı sahneye davet ediyorum.
Ya canım başkanım ya. Nasıl? Çok güzel. Ay Elif'im verdi. Elif'im de bir tane.
kırkıncı yıl plaketini almak üzere Abdullah Tarhan'ı ve plaketini takdim etmek üzere Ahmet Berk'i sahneye davet ediyorum. Abdullah Bey. kırkıncı yıl plaketini almak üzere İman Yıldırım'ı ve plaketini takdim etmek üzere Mustafa Merk'i davet ediyorum. Ahmet Bey, Ahmet Berk. Tamam. Vereceğiz. Bekle. Siz İman Bey. Abdullah Bey geldi. Tamam. İmam İmran Bey burada mı? Ya da hanım bilmiyorum. Böyle güzel bir hanım var, bence onu öpün. Evet, İmran Yıldırım burada mı? Yok.
Evet, ellinci yıla geldik. <laughs> ellinci yıl plaketini almak üzere Sadi Aksoy'u ve plaketini takdim etmek üzere Mustafa Bey'i davet ediyorum. Sadi Bey aramızda yok galiba.
Canım ya. Vallahi Allah canım ya.
ellinci yıl plaketini almak üzere Hakkı Kahraman Pamir'i ve plaketini takdim etmek üzere İlhan Ertan'ı davet ediyorum. ellinci yıl plaketini almak üzere İsmail Yıldız'ı ve plaketini takdim etmek üzere Mustafa Bey'i davet ediyorum.
Ay canım ya, ne tatlılar ya.
ellinci yıl plaketini almak üzere Kaynak Contepe'yi ve plaketini takdim etmek üzere Salih Demirel'i davet ediyorum.
Ay canım ya. Ay nasıl güzeller.
Buraya bakar mısınız?
Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Bu elli yılı hep beraber birlikte geçirmekten çok mutluyum. İnşallah altmış yılda da görüşürüz.
Ay Allah versin vallahi. Acaba birbirimizi hatırlar mıyız altmış yılda?
Kaynak abi.
Bak oraya da abi.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir anda abi.
Buyurun efendim.
Sağ olun.
Rica ederim.
Kutluyorum.
ellinci yıl plaketini almak üzere Oktay Demirel'i ve plaketini takdim etmek üzere Arif İsmet Yılmaz'ı sahneye davet ediyorum. Oktay Bey burada. Arif İsmet
Sen hemen çek. Bana bir at.
Seviyorum. Seninle gurur duyuyorum. İnşallah daha önce
Ay harikasınız ya. Allah iyi gün göstersin vallahi.
ellinci yıl plaketini almak üzere İbrahim Faruk Özkutu ve plaketini takdim etmek üzere İlhan Erkan'ı sahneye davet ediyorum.
Yakışıklı İlhan, hadi bakalım.
İlhan abi. Evet.
Ben kutluyorum. Ne güzel bir armağan ve böyle bir akşamda ellinci yılı eskimeyip atmak, yenisine devam ediyor.
Evet, inşallah, inşallah. Hep iyi görün.
ellinci yıl plaketini almak üzere Teoman Başaran'ı ve plaketini takdim etmek üzere Gamze Türk'ü davet ediyorum.
Evet, nice yıllarınız olsun. Sizi alkışlıyoruz kocaman.
Teoman Bey, bir böyle alabilir miyiz beraber? Siz de alalım.
Bakışlarıma bak diyor, gözlerime bak diyor Yasemin. Yasemin gözlerime bak diyor. Yasemin hadi. Yasemin'e bak.
ellinci yıl plaketini almak üzere Tarık Übey'i ve plaketini takdim etmek üzere Aslı Altıntaş'ı davet ediyorum.
Taş değilim ben
Teşekkür ediyorum. Herkese başarılar.
Ay çok tatlı ya. Siz şahanesiniz.
Ee, çok teşekkürler. Şimdi e, bu etkinliğe katkı sunan e, sponsorlarımıza plaketlerini takdim etmek üzere çağırıyorum. E, öncelikle Bodrum Belediyesi'nin katkılarından dolayı e, Ahmet Aras adına Tamer Mandalinci burada. Tamer Bey'i davet ediyorum. Çok teşekkürler.
Başkanımız adına bu plaketi alıyorum. Hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Tamam, şey ben şimdi anons ettim bilmiyorum. Bakayım kimler çekmiş. En son şey yaparız.
Aa, beraber bir
Tamam Hilmi Bey, şey yaparız. Tamam. Tamam. Kim çektiyse şey yapalım.
Tamam. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
L G K Alüminyum e, adına Gökberk Kocapınar'ı davet ediyorum. Teşekkür ediyorum.
İbrahim Bey bize katkılı, çok fazla katkıda bulundu. Meslektaşımız İbrahim Akkaya'yı katkılarından dolayı plaket vermek üzere sahneye davet ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Bu e, odanın bu etkinliğine katkıda bulunmak e, hoşuma gidiyor tabii ama asıl aldığım plaketin Bodrum Engelliler Sağlık Vakfı öğrencileri tarafından yapılmış olması. E, Mimarlar Odamız her zaman bu, bu özeni gösteriyor. Hepiniz adına şimdi ben Sayın Başkan'a ve yönetime teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Fatih Yapı adına e, Durulcan Bey geldi mi bilmiyorum. Gelmemiş henüz. Ona da teşekkürlerimizi sunuyoruz. Herkese teşekkürler. Biraz müzikle devam edelim isterseniz. Hoş geldiniz tekrar.